Ege Üniversitesi Emel Akın Meslek Yüksekokulu öğrencileri yine muhteşem bir defileye imza attı. Gençlerin bu kez teması bin dokuz yüz yirmili yılları modası oldu. Defile boyunca Cumhuriyet'in ilk yıllarında Türk kadınının günlük yaşamdaki değişimi moda özelinde yansıtıldı. Emel Akın Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Arzu Marmaralı, öğrencilerinin büyük emek vererek sahneye koydukları defilenin Genç Cumhuriyet'in kadın modasını yansıttığını söyledi.